Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tekken oynuyoruz ve Abdullah ve Yusuf kapışacak. Hemen başlayalım.
Yok takımız biz takımız. Ya ben bence birazcık daha şöyle geri al.
Aynen takımız.
Azıcık birazcık
Takımız.
Bu arada Ogre benim, Wang de Yusuf.
daha şöyle geri. Heh. Hayvan değilim ben daha seç.
Bakın karakter.
Oğlum biz video çekmiyoruz. Şu an biz. E, iş... Oğlum abla gelsene baksana şuna.
Aa, neyse. Bir göstereyim size.
Kamera çek hadi. Hadi oğlum bu daha
Hadi.
O hadi karakterinizi seçin.
başladım da. Oğlum hadi oğlum biz sen niye buna çekiyorsun?
Ben seç.
Mobilzenden yapmayacağım mı?
Yo oğlum bundan yapacağız. Mobizenle olmuyor.
Hadi hadi.
Niye? Tamam.
Tamam ben zaten halledeceğim. Siz karışmayın siz.
Neyse hadi. Oğlum şimdi.
İçini dışına çıkardım.
Ben Angle'ım.
Ya Ogre ve Angle. Ogre benim, Angle bu.
Oğlum Angle çok güçlü lazer falan atıyor.
Abdullah'ta da uzun zamandır video çekemedim arkadaşlar.
Oğlum Bedirhan sağ olsun vallahi hiç video çektin mi?
Ya yine mi?
Ya ya bakmayın. Yere bakın yere.
Bedirhan, ben, Bedirhan bence bu kısmı silersin.
Tamam. Ya
Devam,
Evet
bir git.
devam.
arkadaşlar geldik geri.
Az önce ah.
Geber lan, yakarım seni oğlum, hayırdır?
Abdullah şimdi ben geldim. Dur ben geleceğim. Ya Abdullah bekle. Sıra bende. Bendeyim, bendeyim şu an.
Hadi.
En Yusuf
Ben meleğim ben.
Ya.
Melek.
Sen kimsin la? Ulan sen hayırdır? Sana lazerimin tadını baktırırım. Lazer gücü.
Bu arada Angle şey Yusuf, Ogre, Apo.
Yuh. Oha.
Diğerleri bot zaten.
Abdullah sen de.
Abdullah oynuyor.
Geber.
Oğlum Apo konuşsun. Bir karakter alınca biriniz konuşsun.
Arkadaşlar televizyonda çekiyoruz. PlayStation olduğu için hep özür dileriz böyle.
Bakın PlayStation'ı göstereyim, göstereyim arkadaşlara.
O öldü.
Oğlum niye öyle çekiyor? Oğlum ya düş. Oğlum kamerayı hareket ettirmeden çeksen.
Gel gel.
Oğlum, artı on sekiz vereceğiz arkadakiler için.
Tamam.
Bundan sonra Minecraft çekebiliriz diye düşünüyorum.
Bakmayın bana.
Büyük.
Minecraft çekebiliriz aynen. Arkadaşlar şu an e, açı çok kötü çünkü telefonun kamerası da kötü, mikrofonu da
Var.
Oo.
kötü.
Arkadaşlar lazer atıyorum. Uh.
Siz şey olarak görün bunu, tamam mı? Sanki telefonda oyun oynuyorlar gibi görün.
Oh lazer gücü.
Bakın mesela Apo'nun Apo mesela şu an Yusuf oynuyor. Yusuf şu an canı azalttı.
Ya oğlum bana sal.
Şu an Melek, Yusuf, şu an Melek çok güçlü.
O melek çok güçlü ama. Uah! Double kill.
Dur. Lan oğlum.
Bak you win diyor. Abdullah bu. Ben Abdullah bu.
Apo sen de buraya gel de konuş. Sesin gelmiyor olabilir.
Evet kardeşler.
Arkadaşlar televizyonun yansımasından biz göremeyeceksin çünkü biz yani.
<laughs>
Çünkü biz yattık.
Niye akıllarına veriyorsun oğlum?
Ay ya yine mi ya?
Ya bakmayın.
Ya oğlum.
Tamam.
Evet geldik arkadaşlar.
Yine sapık bir şey çıktı. Al sen şunu.
Ya oğlum yakayım ki siz görünmeyin. Karışmayın buna. Geber.
Apo şu an Apo ejderha Apo.
Dur Abdullah sal da ben geleyim.
Yan lan, yan lan.
Sal da azıcık ben geleyim lan.
Ya hayır oğlum ya.
Arkadaşlar şu an ben oynamıyorum.
Uh!
Yusuf ve
Ah! Ben böyle yakarım ne?
Oha! Nasıl lan?
Oğlum ilk defa mı görüyorsun?
Evet.
lazer at Yusuf.
Uh! Lazer mi? O kadar kolay değil mi?
Arkadaşlar like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Yusuf sen galiba Azrail'sin. Azrail ölüm meleği ya.
Oha!
Oha.
Tut.
Double kill. Ben aldım ve ama Angle kız diye ben de kız olacağım diye bir şey yok arkadaşlar.
Ya oğlum.
Bu arada benim kız sananlar varsa hep yani ben kız değilim, erkeğim.
Oğlum ekranı çok güzel gösteriyorum bakın.
Aslında benim sesim güzel.
Ya oğlum ejderha mı daha iyi kız mı lan?
Kız. Kız daha iyi. Canını görmüyorsun herhalde.
Hayırdır?
Apo'nun canı daha az.
Oğlum kız senden daha güçlü. Aha. Abla bunu da sal ben alayım.
Şu an Apo yerden yere çalıyor.
Sakın olma.
Sal lan sen bana. Ya sal bana.
Ya ben döveceğim.
Ya o Abdullah sal da alayım işte. Ya sal ya.
Salmıyor ki abi.
Ya dur ya.
Şu an kavga ediyor.
<laughs> Sal ya.
Cupcake de.
Al sen şunu.
Ya pancake.
<laughs> Gel sen.
<laughs> Pancake.
Aldım aldım.
Arkadaşlar şu anlık yüzümü gösteremem.
Oha yardım ettin. Arkadaşlar yüz on abone de gösterebiliriz belki.
As aslında arkadaşlar size bir şeyle konuşmak istiyorum. Ben asla yüzümü gösteremeyeceğim.
Niye?
Annemden izin alamadım. <laughs>
Oğlum yok yüz abone on.
Yanarak öldü ya. Çok kötü bir şey.
on ya da yüz abone çek. Şimdi Bedirhan sen de ben çekiyorum.
Şimdi evet e, Yusuf çekecek.
Angle'sın sen ama dikkat şimdi.
Bekle.
Heh, başla.
Arkadaşlar bu sefer ben çekiyorum.
Yusuf çekiyor şu an arkadaşlar. Ben oynuyorum.
Biraz sesli konuş Yusuf.
Şu an bu arkadaşlar Abdullah oynuyor. Şu kır...
Can değerlerini göster.
Ya don.
Cana göz. Şu an şu kır şu ejderha Abdullah.
Ya şurada.
Abdullah o yerden yere çaldı. Şu an Bedirhan geldi.
Ben oynuyorum. Yusuf'un karakteri.
Bedirhan.
Ya Bedran ben oynayayım ya.
Yes.
Oo, headshot.
Lazer atmak çok zor la.
Oh.
Yo, benim için çok, çok kolay.
Oğlum baksanıza Angle yani lazer atıyor. Oyunda lazer atan üç tane karakter var ve Bedirhan lazer atarak öldürdü. Bedirhan lazer atan karakterleri say bana bakayım.
E, lazer atan karakterler e, Devil Jin, Nor Angle, bir de Odun Adam taklit ediyor çünkü bazılarını. Odun Adam.
Tak.
Bir de şey.
Angle'ı ya da şeyi taklit ederse
Bir de ogre.
Şu üçgen üçgen.
Ogre lazer atamaz ki.
Ogre alev atıyor ama.
Ama lazer gözünden biz onu bahsediyor.
O.
Bedirhan, Bedirhan şey yere yere atıp lazer atmayı bassana. Yere atıp lazer atma.
Üçgen üçgen miydi?
Ben sana dur ben sana göstereyim bir saniye arkadaşlar. Arkadaş kazandık Bedirhan bir şey göstereyim ama o sırada göstermeye gerek kalmadı.
Tamam. Arkadaşlar şimdi siz bunu mobil oyun olarak görün. Biz çünkü kameradan çekiyoruz. Siz bunu mobil oyun olarak görün.
Oğlum, ekran kötü oldu.
Bu arada kolu göstereyim arkadaşlara.
Oğlum ekran çok kötü oldu. Ekran çok kötü oldu.
Şey yap dur.
Ne?
Şöyle yap da ha
Hadi.
Heh.
oldu şimdi. Bak eğer ekran kötü olursa öyle yap, tamam mı Yusuf?
Ya oğlum konuşma fazla.
Hı hı.
Sebastian gebertirim seni.
Oğlum Abdullah yakıyor.
Oğlum ses, sesin duymuyor olabilir Apo.
Yakarım.
Sesin duymuyor olabilir. Birazcık bağır.
İşte ş- Hadi. Ya Bedran.
Apo birazcık bana sal ya.
Aa, bunu Jin de yapmıyor muydu böyle tekmelemeyi? Devil Jin de yapıyordu.
Konuş konuş Yusuf arkadaşlarla, hiç konuşmuyor.
Uh, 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 uh.
Oh! Oh Sebastian! Sen benim için bir uhsun.
Arkadaşlar bu arada e, soru cevap yapamayacağım herhalde.
Sen nesin ki benim için? Geber lan.
Arkadaşlar kanalımıza ona abone ol. Oğlum var ya, Abdullah da çekmiş Granny videosuna kırk kişi izlemiş.
Aynen.
Bir oğlum kanalımız.
Bunu düşünemiyorum. Ben bunu düşünemiyorum artık. Heh, oh be.
Şu an Bedirhan oynuyorum. Kanalımız şu an var ya, onu izleyen herkes bir kere abone olsa şu an kanalımız yüzü geçmişti arkadaşlar.
Ya sal bana ya.
Şöyle bir şey yapalım. Kanalımız eğer çok büyürse evet, göstereyim.
Can değerlerini gösteriyorsun değil mi sen?
Buraya ekranı gösteriyorum. Eğer arkadaşlar kanalımız çok fazla abone, abone olursa var size söz veriyorum.
Bağır bağır.
Challenge'lar yapacağız. Ön daireden son çıkan kazanır. Asansörde son kalan kazanır gibi. İnşallah onu yapabiliriz de.
Yani inşallah.
Adam kası da iyiymiş.
Ya hadi.
Start'a bas start'a.
Abd Abdullah versus bilmem ne. Bedirhan aldı. Bedirhan. Bedirhan on...
Oha.
Ya sal bana.
Dur bekle Apo.
Abdullah salmaz.
<laughs>
Canları şöyle göstereyim size arkadaşlar. En
Apo al. Ya da alma.
Ver.
Angle Bedirhan. Ondan sonra diğeri
Angle benim.
aynen. Şu an o, o ejderha Abdullah. Şu an karşıdaki de bot.
Bu arada arkadaşlar bu oyunun ismi
Ab
Ya yeter.
Tekken.
Ama tekken kaç olduğunu bilmiyoruz.
Bilenler bilir.
Ama tekken bir dedik, bu çok kötü. iki dedik olmadı. üç dedik, dört dedik, beş dedik, altı dedik, yedi dedik olmadı. Yani bu tekken şu an kaç olduğunu bilenler yazsın yoruma.
Sonunda.
Burada arkadaşlar.
Yorumları açsam aslında iyi olur.
Arkadaşlar burada bir şey diyeceğim. Biz şarkı çıkarmayı düşünüyorum ben.
Sen mi?
Bir,
Yusuf bu arada arkadaşlar Yusuf'un şerefine e, Yusuf'un ve Apo'nun şerefine
yani üç bir de tekken çekmeyi çektik ya onun için. Onun şerefine, tekken için.
bura on on like gelsin be.
Ama ben arkadaşlar
on like olur mu? Perfect.
Oo, perfect oldum.
ooo perfect.
Gösterdin değil mi
Perfect
Evet
perfect olduğunu?
oldum.
perfect'i göz. Aa, aga Abdullah perfect al.
Ben perfect oldum. Per yeah.
Abdullah perfect kaldı.
Bedirhan'ı göstersem dermişim.
Perfect aldım ben.
Hayır.
Abdullah'ı göstersem dermişim.
Sakın sakın.
Dermişim ne dermişim. Sağ sola bakıp dermişim. Üste alta sağdan soldan alttan öne önden arkaya dermişim ne dermişim.
Alttan üstten sağdan soldan dık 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 dık.
Abdurrahman dıkı dık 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 sağdan soldan dıkı dık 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 alttan üstten dıkı dık dık çaprazlardan dıkı dık dık dık.
Yusuf aslında ben şöyle bir şey düşünüyorum.
Ne?
Senin bilgis Yusuf'un bilgisayarında ne var serisi çekelim mi?
Asla.
Ya.
<laughs>
Oğlum ne var? Brawl Stars var, Roblox var. <laughs> Arkadaşlar Abdullah Abdul Ab, Abdullah'la Bedirhan'ın en sevmediği şeyler Brawl Stars.
Aa, seni kızartıp ve sonra da F N F, F N F'den bahsetme.
Bir de Filanli Gitungin. Bilmeyenler yani.
Bu arada F N F'yi Yusuf çok seviyor.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Senin senin
Baktım götüme. Beden şunu göstereyim mi? Şunu. Göstereyim mi?
Göster.
Arkadaşlar baktım götüme bu girmiş.